Peki e, kariyer hayatlarında iOS kodlama yapmak isteyenleri nasıl bir alan bekliyor? Yani geniş bir alan mı var e, o sektörde, yoksa daha çok e, deneyimli, e, uzman bir alana mı hitap ediyor?
Ee, özellikle iOS Development'ta e, arkadaşlarımız hızlıca kendilerini geliştirebilirler. Kendilerini geliştirmek için herhangi bir firmaya ya da vesaire ihtiyaçları yok. Dediğim gibi online eğitimlerimizi alarak, e, demoları yaparak, daha sonra kendileri bu konular üzerinde biraz zaman harcayarak, çaba sarf ederek, daha doğrusu ellerini kirleterek hızlıca iOS developer olabilirler. Ee, iOS developer olduktan sonra iş sahası Türkiye ile kalmıyor. Dünyanın dört bir dışı, dört bir yanında çalışabilirler. Ee, iOS'tan sonraki tek eksikleri tabii ki yabancı dil olmalı. Ee, iOS'un yanında yabancı dillerini de geliştirdiklerinde e, pandemiyle birlikte şu anda evlerinde oturdukları yerden dünyanın dört bir yanında e, firmalara iOS application'lar e, geliştirebilirler. Bunun dışında dediğim gibi bu işi tamamen kendi hobileri için öğrenmek isteyen arkadaşlarımız var. Ya işte benim kafamda şöyle bir fikir var, ben bununla ilgili bir application yapmak istiyorum. Bu eğitime geldiğim zaman bunu yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Bu eğitimi aldığınızda hayalinizdeki mobil app'i, e, tabii user interface ile ilgili de e, eğitimlerimiz olacak. E, özellikle iki, ikinci eğitimimizin içinde. E, yani U I'yı çok profesyonel olarak geliştiremiyor olabilir arkadaşlarımız ama iOS Development'ı profesyonel olarak yapabilecekler.